Herkese merhabalar, benim Arda, görmüş olduğunuz gibi Fortnite oynuyorum. Bakalım tekim, inşallah birinci olurum diyerekten başlayalım. Ayrıca bu videoyu izlersen kanalıma abone olup videolarımı beğensen beni çok mutlu etmiş olursun diyerekten de devam edelim. Sensitive ve e, edit ayarımı değiştirdim. E, dört binden şey pardon beş binden dört bin, T'den F beş yaptım. Neden F beş? Yani fare baş parmağıma gelen yer. Mouse dört mü mouse beş mi oluyor orasını bilmiyorum ama daha kolay yani. Daha kolay dediğim, alışırsam daha kolay. Yani alışırsam daha kolay tabii. Alışmaya çalışıyorum yani, sıfırdan başlamış gibi bir şey oldum. İnşallah birinci olurum. Nereye ineceğim? Ben bir şuraya ineyim ya. Sular bakalım oradan çekilmiş mi? Ve çekilmiş azıcık. Aynen, biraz da olsa çekilmiş. Bakalım inşallah birinci oluruz dediğim gibi. <clears throat> Dümdüz yardıracağım aşağı. <coughs> Bir de bu el taktiksel yerine belki şey kullanabilirim. Hangisi daha iyiyse. Bakalım. Hmm. Aynen aynen buradan sular çekilmiş. Ha bak, F beşe bastım T. Bu ne ya? Şöyle yapayım bari. Çok vuruyor ama ben kullanamıyorum ya. Neyse ya, buradan gelemeyecek gibi. Şöyle tam ya. Öyle, öyle diyeyim gibi. Oo güzel. Bakalım. Hiç içimdeki şeyleri kullanmak yok. Oradaki şu kalkan yerine gidip kalkanımı doldurup bakacağız artık. O ne? elli. Oo iyi, ben oradan kalkanımı doldururum diye düşünüyorum. Buradaki şey bug var. Bir dakika ya, şunu açayım. Toolbox. Üf. Kesin benim olmalı. Üstünde İngiliz anahtarının resmi var.
Şurada sandık, aynen. Ha, burayı çok sevdim nedense ben ya. İşte bir şey olmaz. En azından küçük kalkanlarımız var. Yukarıdan doldururum, orada en az beş tane var. iki orada, iki orada. Bir de iki aşağıda. Böyle. A R lazım ama. Bu yirmi mi veriyor be? Aynen bak. <coughs> Tamam. Biraz şuralara gidelim. Konteynerlar kaç veriyor? Arenada olsa verir. Bir dakika, o evlere gideceğim, bir şey var mı? Ee, mavi pompik çıkarsa değiştireceğim tabii. Bilmiyorum ya, bunu bu pompalıyla bütün olmam lazım ama öbür sezon kaldırırlar bunu. Epic'i tanıyorsam hani öyle olacak ya. Çünkü klasik oyunun parçası hani. O bu sular daha ne kadar çekti. Oo. <clears throat> Burası ağlayan aşık diye hatırlıyorum. Aynen aynen. Oradan buraya aa, burada bir sürü ağaç olması lazım. Var zaten. Ama ağaçlar gitmiş. Bu evde sandık olması lazım bacalarda. Oo, gitmiş bura. İyi bari kolonlar çok veriyor. <clears throat> İyi, şuradan bir çıkalım. Uyuyorsun. Oo, ağaç yerine gitsem aslında. <clears throat> Ya boğazım şey oldu, kusura bakmayın. Malzeme malzeme. Ah, taşım azaldı.
Küçük ağaçtan otuz tane geliyor. Büyükten kaç geliyor? Ha. Yok lan, büyükten de elli geliyormuş. Şöyle yapacağım. Hmm. Tabi icraata gelince fıs oluyor bazen. <clears throat> Bakacağız artık yeni edit mi beni yolda bırakacak yoksa onun sayesinde mi alacağım? Yoksa yeni pompik mi bırakacak, onun sayesinde mi win alacağım? Orası daha hiç belli değil. O orada sandık. yirmi beş oyuncu kaldı hala ben öyle ki. Ha, botlar gelmesin. Hiç hiç onlarla uğraşamam. Abi içimden işaret fişeği çıkar mı diye geçti. Oha, böyle bal yok. Yani şey, yani inanmayabilirsiniz ama şey, ben e, geçen işaret fişeği gelmeden önce onları işaret fişeği sanıyordum. Kırmızı kırmızı iniyorlar. Sonra bir an o aklıma geldi. Oha lan, ne kadar güzel oldu. Değişik, başka bir şey isteseymişim olacakmış. Bu da bayağı vuruyor ha. Bununla build falan kırarım ya, Bambi. Oha. Değişik bayağı hem de. T S topun altına da mavi T P var. Bilmiyorum ya. Ya bir malzeme katledeceğim. Bir dakika. Oo. Ben bu edit'e alışmam için. E, o ne oğlum? Harbi diyorum. elli fırın ekmek yemem lazım. Bir zemin koysak. Zemin, zemin kolay. Zemin kolay ama şey sıkıntı. O duvarlar ne? Benim acilen alışmam lazım. Alayım bunu. Değişik. Gereksiz. Harbiden çok gereksiz bir... Ne? Aa, İngilizce. Bunu Fortnite Türkiye'ye bildirsek olur aslında. Burada adam vardır. Ama yok. Burada adamlar birbirlerine işaret bir şey yapıyor.
<clears throat> Elimden geldiğince YouTube'la hani şey gelişmeye çalışıyorum. Montajlar yapıyorum. Kaliteli içerik üretmeye çalışıyorum. Yani bir videoyu, yani şu anki videoyu mesela abone olup beğenirsen, yani şu anki video değil değil mi? Şu an abone olup bu videomu da beğenirsen, istiyorsan yorum da bırakabilirsin. Çok mutlu edersin beni diyelim tekrardan. Çünkü YouTube'da gelişmek zor ya. Yavaş yavaş gelişmeye çalışıyorum. Ne diyeyim? Ara sıra video atmıyorum evet, hani e, orada da bazen çok üşeniyorum böyle, öyle oluyor veya şu anki gibi mesela, yani şu an inşallah birinci olurum da öyle elli kere abi denemek için Fortnite eli giriyorum. Bir dakika, Discord'u susturmayı unuttum. Denemek için elli kere yani şey yani birinci olurum diye video denemesi yapıyorum. Olmayınca akşam oluyor. Bir de bunun atması var. Benim upload'um biraz yavaş. Onun bir de atması oluyor üç saat. O yüzden hani abi atmasam daha iyi diyorum. Öyle. Bakalım. İyi ya, bu arada malzemem iyi toplandı. Hani dikkatli oynamaya çalışacağım. Pompalı bilmiyorum ya, bırakmak istiyorum bunu şu an. Ben buna rahat değilim. <clears throat> Yeşil taktiksel bulursam bırakacağım. Hem oradan gideyim T P parasını alayım, oradan mı bir şey. Bir dakika, bir şeyler deneyeceğim. Eh yani. <clears throat> Alıştım mı olacak gibi. dokuz yüz doksan dokuz bunu yapınca dokuz kalıyor. O dokuzu kullanabiliyor muyuz? Onu pek bilmiyorum. Oo, mük. Ya bana bir pompik lazım ya. Bununla adamlar. Hani oynayacağımı bilsem bile rahat edemiyorum ya. Bu kapılar çok büyük. Anam bot gelmiş ya. Ben de niye kaçıyor diyorum. Sat oğlum. O botlar bir vursa öleceğim zaten. Hmm. O adamla fight'a gireceğim mi? Yok yok. İşaret fişeğimi harcamayayım. Bana güzel bir pompik lazım ya. O ne? Ha, silah masası.
Abi her neyse, ben bu pompalıyla oynayalım, oynarım. İyi enerji göndereyim bari. Aha. Dürtmelik adam. Hem de ben orayı dürtersem iyi dürterim. Yanıyor mu? Yok. Heh. Öldü. Allah, ben burayı yakan arkamı Sat. Uh, iyi bari pompalıyı çıkardık buradan. Adam da yükseliyor ha. Abi şu an hiç hiç. Havada lazerlenmezsem güzel. İyi bari. Eee sen de bana abi ne halt mı var bende daha dalıyorsun? De git. Ya hiç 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 bulaşma böyle işlere. Malzememi harcadığıma değmez. Her yerde de adam var. Abi daha ne dalıyorsun? Oyundaki insanlar azıcık sıkıntılı çıktı. Mutlu oldun mu?
Bana rushlıyorsa şunu basayım mı ya şunları? Dur. Baştan dalıyor, uyuz oldum zaten. İyi bari aldığımız iyi oldu. Bunları da basacağım. İyi bari. altı kişi kaldık. Alana gideyim. Şunu şöyle yapacağım. Bir şey bulursam bunu şöyle bırakırım. Ama dursun sniper sniper. Şuradan mesela ki çıkarabiliriz. dört silah da taşımayı hiç sevmiyorum. Bu ne yapıyor oğlum? Orada insanları işaret fişeğiyle de iyi dürttük. <clears throat> Tamam. O altmış F P S altmış. Arkadan ses gelebilir, kusura bakmayın ya da keserim, hiç olmadı. Ulu. Abi köpüş balığı bir salar mısın beni? Ben o mühimmat desteğini açsam. Büyük bir risk alacağım şu an. Tamam. Aldığım riske değdi mi bilmiyorum da. Ee, can az ama. Adam satışkan kuşlar. Ben bunu takip edersem alır mıyım orasını bilmem de. Can az olduğu belli.
Dur bir dakika. Hatta şöyle hızlı. Abi. Tamam. Bilmiyorum ya şu an. Durumum sıkıntılı mı? İyi mi? Abim. Bak şimdi adama seri malzeme harcattırayım mı? Ya git git. Hadi denizdesin, anlıyorum. Boş yerine geliyor utanmaz. Sana sıkan mı oldu lan? Ne dalıyorsun? Gereksiz uyuz oldum. Abi işaret fişeğim olsaydı oraya. Neyse. <clears throat> Alışacağız ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O adamla takasa gireyim mi ya? O adam çok sağlam kurulmuş. Abi. Oldu mu? Lan. Allah seni alsın. Bekle. Abi ateş bana sıçramazsa. Abi o ateş bana sıçrayacak. Dur dur dur.
Hiç risk atmayacağım şu an. Summer Skirmish'teki gibi bir şey, dandik bir durum oldu. Sık abi, sık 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 sık. Tamam. Güzel. Malzeme de çok harcamayacağım. Bir dakika. Tamam. Güzel. O da laserlandı. Oh shit. Yes be arkadaşlar. Ondan on on. Yeni edit ayarımla bir win aldım. Mükemmel videomuz da çıktı. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.